Merhaba, ben diyetisyen Aysu Onur. Bugün ek gıdaya nasıl geçilir ondan bahsedeceğim. Ek gıdaya geçerken öncelikle bebeğin aç karnına olması gerekmektedir. Çünkü tok karnına olduğunda besin reddi gerçekleşebilir ve bu nedenle de ek gıdayı denetemeyebiliriz. Ek gıdayı verirken öncelikle buharda haşlayıp daha sonra cam rendede püre haline getirmeliyiz ve içerisine şeker ya da tuz eklememeliyiz. Ek besini denerken üç gün kuralıyla denememiz gerekmektedir. Peki üç gün kuralı nedir? üç gün kuralında ilk başta hazırladığımız püreyi bebeğimizin ağzının kenarına hafifçe değdirip bir yarım saat bekledikten sonra eğer ki bir alerjik reaksiyon ya da bir belirti olarak ağız kenarında kaşıntı ya da kızarıklık yoksa ilk gün bir tatlı kaşığı kadar o besinden verebiliriz. Daha sonra ikinci gün bir yemek kaşığı, üçüncü gün ise iki yemek kaşığı kadar o besinden verebiliriz. Eğer ki bir belirti görmezsek bebek bu besini yemeye devam edebilir ve ardından başka bir besin için yine üç gün kuralıyla yeni bir besin denemesi yapabilir. Burada önemli olan aynı anda birden fazla yeni bir besin denenmemelidir. Çünkü eğer ki bir belirti görüldüğünde hangi besinden kaynaklandığını anlayamayız. Eğer ki üç gün kuralını denerken bir belirti de gördüğümüzde alerji doktorunuza ya da diyetisyeninize bu durumu paylaşmanız gerekmektedir. Ek gıdaya geçerken alerjik bebeklerde sıralamamız sebzeler, meyveler, tahıllar ve proteinden zengin besinlerle gerçekleşmektedir. Sebzeler olarak mevsimi ise yeşil kabak verebilirsiniz, havuç olabilir, patates olabilir. Meyvelerdense elma, armut, kayısı ya da muz verebilirsiniz. Tahıllara geçersek pirinç unlu muhallebi yapabilirsiniz ya da yulaf lapası ya da irmikli muhallebi yapabilirsiniz. Hatta daha önceden denediği bir meyveyi, sevdiği bir meyveyi muhallebilerine karıştırabilirsiniz ya da üzüm pekmezi ekleyerek tatlı bir şekilde verebilirsiniz. Protein kaynaklı besin olan kuzu etini de sebze pürelerine ekleyebilirsiniz. Ardından bu et miktarı gün geçtikçe daha da artacaktır. Ek gıdaya geçerken ilk başta tek öğün şeklinde vermeye başlıyoruz. Fakat zaman ilerledikçe iki öğün ya da üç öğün şeklinde öğün sayılarımız artacaktır. Peki ek gıda sürecinde yapılmaması gerekenler nelerdir? bir yaşına kadar bal, inek sütü, sakatatlar, acı bakla, tropikal meyveler olan çilek, kivi, ananas gibi meyvelerin verilmemesi gerekmektedir. Aynı zamanda paketli ya da hazır ürünler, işlenmiş ürünler olan salam, sucuk, sosis gibi besinler de bebeğe verilmemelidir. Besinlerimiz taze ve günlük olarak hazırlanmalıdır. Konserve besinler verilmemesi gerekmektedir. Özetlersek ek gıdaya geçerken bebeğimizin aç olmasına özen gösterelim. Sebze pürelerini, meyve pürelerini hazırlarken nelere dikkat edeceğimizi unutmayalım. Tuz ya da şeker eklemeyelim. Fakat üzerine hafif zeytinyağı gezdirebilirsiniz sebze pürelerinin üzerine. Biraz önce bahsettiğim yasaklı besinleri bebeğimize vermemeye dikkat edelim. Ek gıdaya geçerken aklınıza takılan başka sorular varsa videonun alt kısmına yazabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.